Ya Ebû Tâlib amcası her şeyi tasdik etti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e nusret etti, teyit etti. Bu kadar emek etti. Ama tam vefat edeceğinde bir la ilahe illallah söyle de duyayım da ahirette şahitlik yapacağım amcacığım dedi. Çok severdi amcasını. Ama Ebû Talib'in şiiri var ya vefat edecekken. Ne diyor? وَلَقَدْ عَلِمْتُ بِأَنَّ دِينَ مُحَمَّدٍ مِنْ خَيْرِ اَدْيَانِ الْبَرِيَّةِ دِينًا لَوْلَا الْمَلَامَةُ اَوْ حِذَارُ مَسَبَّةٍ لَوَجَدْتَنِي سَمْحًا بِذَاكَ مُبِينًا. Bir iler, üçüncü mısrağı unuttum. Çok eski ezberlediğim şeyler. Ya sadakallahu azim denecek gibi değilmiş. Ama ne hikmetli söz. Ama ama şirk sözü. Ama şirk sözü. Çünkü neden? Ben biliyorum ki diyor, yemin ediyorum ki diyor Muhammed'in dini onun gibi bir şeriat, bir din daha gelmemiş. En hayırlı din İslam, onun şeriatı diyor. Bunu ben bildim diyor. Ama diyor, ah, tenkit olunma korkusu olmasaydı, birisi anama babama söver, bana söver diye sakınmasaydım, yeğenim ya Muhammed diyor sallallahu aleyhi ve sellem, beni bu hususta tam bir müsamahayla, hoşgörüyle, e, senin dinini kabul eden ve mübina, aşikare eden, ortaya çıkıp izhar eden biri olarak beni göreceksin diyor. Ama diyor son artık çok korudu mu davet işte Ebû Tâlib öldükten sonra Ebu Cehiller neler etti? Üç sene muhasaraya girdi. Ondan sonra hicrete mecbur oldu. Ebû Tâlib varken yapamıyorlardı yani işte. Araplarda da bu e, eşrafı sayma çok önemli. Ebû Tâlib eşraftandı. Kureyş'in en şereflisiydi yani. Aşiret bazında da ele alırsan, şu anda da aşiretlerdeki lider konumunda olanlara nasıl e, körü körüne tabi olma var, o, onun gibi kıyas edebilirsiniz. Şu kadar modern zaman geçiriyoruz, hala aşiret veya şu gibi bu gibi durumlarda körü körüne taklit ve bağlılık şeyi ortada yani. Bir de dedik yani ben şimdi ölüm döşeğindeyim, şimdi ölecek diye korktu. Korkunca kelime-i şehadet getirdiler. Ya sen onu ne hesap ediyorsun mübarek? Efendim e, oku da kelime-i şehadet, imanlı öl, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem amcası cennette başka şeye git. Bir de zaten namaz abdesti hiçbir şey tereddüt etmeyecek. Ölüm döşeğindesin. Bir secde bile nasip olmadan şehit ölüp cennetin başına geçen sahabeden kişi var. Ama sonra işte aynı Ebû Talib'in, ama Ebû Tâlib sonunda dedi. Yeğenim dedi, e, sen dur üçüncü mısrada aklıma gelecek, çakacak bir doğuş yapacak. Fasta fasda bi emrike ma aleyke gadadatun hatta üvessede fit turabi rahina. Ne bereketli adamsınız ya. Size bir şeyler anlatayım derken eski beyitler bile aklıma geliyor. Bak üçlü okudum, ikisini okudum.
E ben dedi şimdi diyecekler ki ölürken korktu morktu. Atalarının yolunu bıraktı bilmem ne. Bana sövecekler arkamdan anama avradıma dedi. Ya o gavurun sövmesinden ne olur? Melekler ona bin misli lanet eder. İşte. Kelime-i şehadet diyemedi. Hatta dedi ki Hazreti Ali mi diyen de oğlu işte Hazreti Ali'nin babası işte Ebû Tâlib. Dedi, dediler yani işte onda çok seviyor. Efendimiz'i çok seviyor, çok emeğini gördü. Ama dediler, duyduk dediler, dudaklarını kıpırdatıyordu falan, öyle bir rivayet de var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu, mâ semi'tu, ben duymadım dedi. Allah'ın birliğini benim risaletimi açık söylemeliydi dedi. Ben duymadım dedi. Dolayısıyla ama şunu dedi. Yeğenim dedi, işin doğru, yolun doğrudur dedi. Hükmünü haykır dedi. İşini yay dedi. Sana kimse bir şey yapamaz dedi. Ama ne zamana kadar? Ben toprakta rehin olarak, yani rehin onu da söylüyor işte. Allah'ın rehinisin, ölen rehin. Tutsak. Ben toprakta rehin olarak başıma toprakları yastık yapıncaya kadar dedi, senin arkandayım dedi yani. Ebu Cehil, Ebu Leheb'e direndi ya. Velid'e direndi ya. Übey, e, Übey ibn Halefe direndi ya. Nadir İbni Harise direndi ya. Ne gavur isimleri biliyorum değil mi? En kaşar kafirler kaliteli. Çünkü tefsir hadis hep geçtiği için bayağı bir kaliteli kafirler biliyorum yani. Misli yok bunlar dünyada, bir daha gelemez o kalitede kafir. Zındıklıkta zirve yani. E şimdi bu adamlar efendim ama özelde ne yapıyorlardı? Bu beşer kelam olamaz diyorlardı. Ama en yardım eden Ebû Tâlib bile tenkitten korkunca şehadet getiremedi. Bunlar da sonunda tabii biri vay şöyle mi yaptın? Var mı? Ataların dinini mi bıraktın? Sen Müslüman mı oldun? Ya dedi bir yorum yaptım dedi ya. Adam bir şeyler okuyor getirdi Kur'an diye. Ben de bir yorum yaptım. Benim yorum yapamayacak mıyım dedi arkadaş. Kaç yaşına gelmişim dedi ya. Ama dedi putları mı bıraktın dedi. Ya putları bırakır mıyım dedi ben dedi ya. Ben Menat'a, Lat'a, Uzza'ya itikadım var dedi falan. Ne diyecek? Hemen atalarının dinini terk etti. İlahlarına, ilahlarını hakaret etti ilahlarına diye ismi çıkacak diye korkudan Müddessir suresi bundan bahsediyor.